Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeniden yeni bir video ile sizlerleyim. Survivor Nisa Bölükbaşı ve Ogeday'ın Avrupa turu tam gaz devam ediyor. Bugün yine Nisa sevenler tam manasıyla bayram edecek. Çünkü Ogeday ve Nisa bol bol video ve fotoğraf paylaşmışlar. Arkadaşlar, Nisa Bölükbaşı ve Ogeday Girişken'in yeni tatil karelerini görmek istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edin. Nisa Bölükbaşı ve Ogeday'ın yeni karelerini sizlere sunmaya devam edeceğim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorum kısmında yazmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar, iyi seyirler.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.